Invisible Sun bu koşuda start almıyor. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve Marmara koşusu başladı. dört numaralı Gladiatör bir buçuk boy geride kaldı çıkışta. Liderliği üç numaralı Deha aldı. Bir boy fark yaptı. İkincilikte beş numaralı Hayri Baba var. Hayri Baba'nın yarım boy dışında bir numaralı Aydın abi. bin dört yüz metre start yeri geçildi. Onun sağrısında dış kulvarda sekiz numaralı Aydemirhan dördüncü sırada. iki buçuk boy geride iki numaralı De Niro. dört boy geride yedi numaralı Yeni Lira. Onun da iki buçuk boy gerisinde son sırada dört numaralı Gladyatör şeklinde bin metre start yerine doğru ilerliyor atlar. üç numaralı Deha bir boy farkla lider. İkincilikte bir numaralı Aydın abi. Onun sağrısında dış kulvarda sekiz numaralı Aydemirhan var. Onun bir buçuk boy gerisinde iç kulvarda beş numaralı Hayri Baba dördüncülükte. üç boy geride iki numaralı De Niro beşincilikte. Onun üç boy gerisinde yedi numaralı Yeni Lira onun dışına kadar geldi. dört numaralı Gladyatör son altı yüz metreye doğru yine üç numaralı Deha lider. Hemen dışına geldi bir numaralı Aydın abi. Onunla olan farkı kapama çabasında. Onun dışında sekiz numaralı Aydemirhan üçüncülükte. iki buçuk boy geride beş numaralı Hayri Baba, daha sonra iki numaralı De Niro, dört numaralı Gladyatör, yedi numaralı Yeni Lira sırasıyla son viraj dönüldü düzlüğe de iç kulvarda üç numaralı Deha önde çıktı, dışından bir numaralı Aydın abi, onun dışından Aydemirhan, daha geriden beş numaralı Hayri Baba ile iki numaralı De Niro'nun sprintleri var son iki yüze doğru. Bariyer dibine yakın üç numaralı Deha bir boy farkla önde dışarıdan. beş numaralı Hayri Baba atağa kalkıyor. Son iki yüz geçildi, içeride üç numaralı Deha dışında beş numaralı Hayri Baba arasında mücadele var. Son yüzde Hayri Baba hakim olmaya çalışıyor içeride. Deha var, Deha, Hayri Baba birlikte fotoyu geçiyor. yedi numaralı Yeni Lira üçüncü, sekiz numaralı Aydemirhan da dördüncü oldu. Marmara koşusunda iç kulvardaki üç numaralı Deha mı yoksa dışındaki beş numaralı Hayri Baba mı birinci oldu? Karar varış hakemlerine kaldı.